İnşallah bu plan işe yarar. Bu plan işe yaramazsa artık. Zaten bunlar paraya para demiyor şerefsizler. Amerika, efendim kanka. Evet, Avrupa'ya gönderdiğimiz askerler eminim Fransa'yı biraz da olsa böyle kötü bir durumdan kurtarırlar. Yani değilse Fransa yok olacak gidecek. Başka çaremiz kalmadı. Eminim her şey istediğimiz gibi gider. İnşallah. Evet beyler. Şimdi dost olacak. Bizim dostlarımızın yaptığı gibi biz de İran'a gidip teslim bayrağı çektirme vakti. Haklısın kardeşim. Şu İran'a gidip haddini bildirelim. İran hazır ol oğlum. İçinden geçmeye geliyoruz. Hazırlan. Eminim karşımıza çıkacak büyük bir ordu koyarsın İran. Senin çünkü ağzını burnunu ağzını burnunu dağıtmadan içim yerine gelmeyecek. Ulan adamlara iki şekil şu karaya yapak dedik. Ne hale geldik ya. Allah sen bana yardım et ya Rabbim. Şimdi sıçtık. Lan, lan oğlum adamlar bizi mahvetti lan. Lan vallah içimizden geçtiler. Ama biraz daha dayanabilirim galiba. Çok konuşma lan Polonya Krallığı. Ulan var ya senin ağzını burnunu kırmak gerekiyordu ama artık yapacak bir şey yok. Senin ağzını burnunu gerçekten bizim dağıtmamız gerekli. Haklısın. Öyle artistlik yapmaya gelmiyormuş demek ki böyle işler. Değil mi Polonya Krallığı? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi rezil oldun, rezil rezil. Ulan Türkiye ve Freddy seni mahvetti lan resmen. Çok komikti orası ha. Konuş susun lan susun. Dikkatimizi dağıtmaya çalışmayın ha. Anladınız mı? Hepinizi boğarım değilse. Hepiniz lan. Hepiniz var ya ibret alem süründürürüm oğlum. Hepinizi. Anlıyor musunuz lan? He? Anlıyor musunuz? Bu iş burada daha bitmedi. Bu iş burada daha bitmedi. Evet doğru söylüyor. Bu iş daha burada bitmedi. Daha sadece ilk etap bitti. Sa- Bunun bedelini her ağır ödeyeceksiniz. Lan oğlum çene yapmayı bırakın lan. Gördük sizi savaşta ne bok olduğunuzu. Savaş daha bitmedi ama en kısa zamanda bitecek. Aynen kardeşim. Biz bunları tokat ediyoruz vallahi, tokat tokat. Tabi İran'a teslim bayrağını çektirttik. Ulan ama yine de bizim hala bir seçeneğimiz var. Ben inanıyorum. Bizim bir hala bir seçeneğimiz var. Bizim hala bir şansımız var. Anlıyorsunuz değil mi? Allah'tan umut kesilmez. Anlıyorsunuz değil mi? Lan Godzilla, ta işine gelince mi Allah'a sığınıyorsun? Gerizekalı yapıyor. Oğlum Godzilla gerçekten dedikleri kadar şerefsiz, namussuz musun vallahi? Yani gerçekten bu kadar gerizekalı olmak şart mıydı ya? Oğlum sen nasıl büyüdün lan böyle? Beyler işte Godzilla ne bekliyorsunuz? Ağzından çıkan laf kimseyi sallamıyor yani. Anladınız mı? bir nokta bir depremin şiddetindeki deprem gibi. Godzilla nereye? Dünya oraya sanki. Lan Godzilla ben yapacak hiçbir şansın kalmadı kardeşim. Hayır. Hala şansımız var. Eğer hala şansımız var kardeşim. Biz bu savaşı hala kazanabiliriz. Öyle bir şansımız var. Anlıyorsunuz değil mi? Ulan sen de bir yürü.